Bu sorulara sıkılarak cevap veriyorum. Üzülerek cevap veriyorum. Çünkü benim karakterimde bu tür şeyler yok. Hiçbir zaman ipleri elinde olan bir genel başkan olmam.
Evet.
Şunu çok açık net söyleyeyim. Bir defa hiçbir zaman padişah olmayı düşünmedim. İmparator olmayı düşünmedim. Böyle bir düşüncem yok. Ve partimizde de böyle bir anlayışın olmasının yanlışlığına inanıyorum. Dikkat ederseniz hep siyasi ilkelerimizi açıklarken biz şahıs merkezli siyaset yapmayacağız.
Evet.
İlkeler merkezli siyaset yapacağız. Bizim liderlik anlayışımızda tekelci bir aklın egemenliği yok. Kolektif bir aklın egemenliği, temsili söz konusudur dedik. Dolayısıyla kolektif akıl egemen olacağına göre, hakim olacağına göre bizim böyle bir yanlışın içerisine girmemizde